Herkese merhabalar. Koşin tavuğumuzun bugün civcivleri çıkmış. Onları göstereceğim. Ama videoya geçmeden önce bir like atmayı unutmayın. Maşallahlarınızı da alalım. Kızım. Bunlar Blue Motlet. Bir burada siyah var. Yine burada Blue Motlet var. 3 yumurta kalmış. Sanırım bunlar çıkmayacak. Bakacağız bir. Burada bu şekilde bu tavuğumuzu çıkarttık bu civcivlerini. Sağ salim çıkarttı. Herhangi bir ölüm yaşamadık. Bunların sağlıkları da iyi şu anda. Sanırım o yumurtalardan sonra da kendisi kalkıp civcivlerini yayar. Burada da takkalı kızımız yatıyor. Hala. O da iyi. Şu an dışarıya çıkmak istiyor. Onu da salalım. Gezinsin dışarıda. Yeni kafes yaptım. O da burada. İçine ispençleri ve koşinleri, Hintler var. Denizler var. Çift kapılı. Şöyle bir kafes. Rahat içine 15 civciv alıyor. 20'yi de alır. Şuradan kapısını açalım. Bir maşallahları unutmayalım. Burada kardeşimin Hintleri var. 3 tane kaldı. Biri bu. Biri bu. Bir tane de nerede? Bir tane de orada. Arkada. Koşinlerimiz de büyüyor. İspençlerimiz de öyle. Bugünlük videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. 2 gün sonra bir video daha gelecek. Yeni hayvanlar geldi. Onların videoları gelecek. Çok güzel hayvanlarımız geldi. Görüşmek üzere.